Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan pidesi yapacağız. Öncelikle şöyle bir kasemiz vardı. Bununla tam 2 tane yapsak yeterli. Çünkü biz çok kalabalık insan değiliz. Ama kalabalıksanız ona göre kendinizi ayarlayın. Şöyle 2 tane boşalttık. Evet, unumuzu koyduk. Şöyle bir paket yaş mayamız var. Unumuz az olduğu için bunu yarım bir şekilde, çok koymayalım. Şöyle yarım bardağımıza alalım. Ben daha önce ılık su yaptım. Bardağımıza az dökelim. Mayamızı karıştıralım. Erisin güzelce. Hamurun içine direkt attığın zaman yoğurma esnasında putur putur oluyor. Tamamıyla karışmıyor. Böyle erittiğin zaman hiçbir şey olmuyor. Şöyle mayamızı güzelce eritelim. Ben yaş maya kullanıyorum. Daha aktif oluyor yaş maya. Daha güzel kabarmasını sağlıyor. Kuru maya varsa elinizde kuru maya da kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi sulandırdığımız mayayı hamur unun ortasına koyuyoruz. Tuzumuzu atıyoruz. Evet. Güzelce başlıyoruz yoğurmaya. Azıcık ılık olduğu için daha çabuk kabaracak. Çok katı olmayacak hamurumuz. Çok da sulu olmayacak. Ayarlayacağız onun kıvamını. Bismillah. Ramazan ayı da yaklaştı. Ramazan ayı yaklaştı derken 2 gün kaldı hatta. Böyle bir video çekmek istedim sizlere. Evet, güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuzu toparladık. Şu kıvamda olacak bakın. Sert olmayacak. Pide hamuru sert olmaz. Sert olursa ekmeğiniz de sert olur. Kabarmaz güzel. Şöyle güzelce yoğurup dinlenmeye bırakacağız. Kabaracak. Ondan sonra işlemimize geçeceğiz.
Evet. Dinlensin bir saat kadar. Ondan sonra pidemizi yapacağız. Kapağını kapatıyoruz ve bir saat dinlendireceğiz. Oda sıcaklığında olsun. Bizim doğal gazımız yok, sobanın yanına koyuyoruz. Eğer sizin de peteğiniz varsa yanına koyun. Daha çok kabarır.
Evet, hamurumuz bir saat bekledi ve mayalandı. Çok güzel kabarmış gördüğünüz gibi. Ben şöyle tezgaha galeta unu döktüm. Unla da olur. Ama normalde fırınlarda bu pideyi yaparken altına kepek seriyorlar. Kepekle unu karıştırıp koyuyorlar. Ben de galeta unu döktüm. Daha güzel görüntüsü olsun, daha güzel kabarsın diye. Evet, hamurumuzu bölüyoruz. Şöyle toparlıyoruz. Bakın çok güzel olmuş. Böyle bırakacağız. Böyle de bekleyecek. Şöyle tam 3 tane çıktı. 1 kilo un bile yoktu yani. Çok maliyeti düşük. Şöyle. Bunlar birazcık duracak. Kabaracak tekrar. Bezelerimizi yaptıktan sonra 10 dakika beklettik bu şekilde. Şimdi fırınımızı yakacağız. Şöyle. Ben 250 dereceye alıyorum. Isınsın bir yandan. Öncelikle bir yumurtamızın sarısını ayıracağız. Üstüne sürmek için. Evet. Akını atmıyoruz. Bir şey kullanırken içine koyarız. İsraf olmasın. Şöyle hafif çırpıyoruz. Birkaç damla da yağ damlatalım. Parlak görünsün üstü. Evet. Susamımız var. Azıcık da şimdi hamuru açarken, şekil verirken elimizi değdireceğimiz su var. Öncelikle hamurumuzu güzelce açıyoruz. Şu şekilde. Çok el becerisine gerek yok.
Evet. Ellerimizi ıslatalım. Şu şekilde parmak uçlarımızla şuralarımızda tırnağımız gelmeyecek derecede
Ya.
kenarlarını eziyoruz. Evet.
Annem bu yumurta mı?
Evet. Şu şekil. İlk önce düz yaptık. Şimdi de yan. Ramazan pidemiz şeklini alıyor.
İstemiyor baba.
Böyle dilim dilim oldu. Baklava dilimi yaptık biz. Kabartma da yapacağız öbürlerinde. Şimdi fırının tepsimizin içine yağlı kağıt koyduk. Fırın pis tepsimiz kirlenmesin diye. Böyle yaptıktan sonra hafif açıyoruz. Koyuyoruz. Fırınlarda da böyle yani. Ben fırında da çalıştığım için gayet iyi biliyorum. Allah bu Ramazan'ı da hayırlısıyla atlatmayı nasip etsin. Koronadan kurtulmayı nasip etsin. Sağlıklı, huzurlu sofralar nasip etsin inşallah. Şimdi yumurtamızı sürüyoruz.
Elim kapandı. Yetişmiş be.
Her yerine sürelim güzelce. Güzel kızarsın. Bu bir yumurta 3 tane pidemize yeter. Çok malzeme kullanmanıza gerek yok. Bizim de elimizde olan imkanlarla çekiyoruz zaten.
Aa.
Evet. Güzelce sürdük. Sürdükten sonra tekrar izlerini belirginleştiriyoruz.
Aa.
Belirginleştirin ki daha güzel olsun. Şöyle izlerinden tekrar gidiyoruz. Bunu da herkes söylemiyor. Direkt öyle atıyorlar, göstermiyorlar.
Aa, yapışmış yok.
Sonra susamını koyuyoruz. İstediğiniz kadar. Ben bol susamlı seviyorum. Evet, fırınımız ısıtmıştık 250 derecede. 15 dakika pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, son pidemiz de pişti. Fırınımızı kapatabiliriz. Şöyle. Çıtır çıtır oldu, çok güzel. Bu baklava dilimi. Bu ince tırnak yaptım ama fırının boyu bu kadar olduğu için çok inceltemedim. Bu da kabartma arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. 5 lira maliyeti var. 3 tane pide çıkardım. İnanın ki 5 lira. 1 kilo un bile yoktur içinde. Bir yumurta, susam. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.